Adam bu ana üçlü taktı. Ben de ikili takarım hacı. Altında kalmayacak. Evet. Kesin aldık. Bak patlıyor. İzle. Üçlü takıyor. Amanın da amanın. Vallahi ben de üçlü takıyorum. Hadi. Allah Allah. Evet, karpuz şekli şemali bayağı değişti. Ay. Vallahi bir an patladı zannettim. <laughs> Ya gözümü kapattı. <laughs> Ay patlamadı. Her taktığında buramasa bir sancı giriyor. <laughs> İkili mi oldu oyu yanlışlıkla? Ha tamam, birliymiş, güzel. Patlamadık. Ya artist beyefendiye bak sen. İkili takmaya çalıştı, nasıl patlattık? dört bin sekiz yüz altı dolarımız oldu. Merhaba canlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Roblox'tayız. Yeni başladık. Karpuz patlatmaya girdim ya. Ben bunu çok seviyorum bu oyunları. Aa şurada bir masa buldum hemen. Hemen girdik hemen. Oh. Evet başlıyoruz. İnşallah büyük bir şey gelir mi? Oo bak bu seferki büyük geldi. Az önce bir tane oynadım. Sıraya lastik takacağız. Kim de patlarsa. Konu bu. Dostingo başla bakalım. Hadi bakayım. Tabii ki de üçten başlayamadık. ikiye attık. Bir şey olmaz, iki taksın. Hadi bakalım sıra sende. Bir tane mi taktın? Hemen. Al bakayım Dostingo. Seni göremiyorum da karpuzun büyüklüğünden. Neredesin? Suratsız seni göremiyorum. Evet. Bastım üçlüye abi. Üçlü iyidir her zaman. Dostuna güven, düşmana korku saldırır. <laughs> Sanki çok yavaşsın ya. Göremiyorum da seni. Heh, dur geldi. Ne oldu? Attı mı beni? Ha, takım arkadaşım düştü muhtemelen. Çünkü çok yavaş oynuyordu. Evet canlar, ikinci masaya oturduk. Bir tanesini herhalde düşürdük oyundan. Adam bizim varlığımıza dayanamadı, oyundan düştü falan. Aa bak bu sefer orta boy geldi. Bak az önce en küçüğü gelmişti. İlk daha bunun kaydını çekmemiştim. Şimdiki kocamandı. Bu daha iyi. Evet ikili taktık. Sıra beyefendi de. Kombini de güzelmiş ha. İsmi yazıyor mu? Görünmüyor ismi. Değil mi? Şöyle bir üçlü takalım abicim. İnanıyorum biz kazanacağız. En sevdiğim oyunlardan bir tanesi bu. Gerçi oynamadım bu zamana kadar ama. Evet, çatlamaya başladı. Yavaştan böyle bir küçük kendini gösterdi. Büyük karpuz çabuk çatlar. Küçükler daha geç patlar. Bunu unutmayın. Fiziksel olarak dayanıklılığı daha yüksek olur küçüklerin. Tamam, iki de güzel. Hadi bakayım. Ay sıra bende. Ben bir tane birlik takacağım ya. Aa patlamadı. Hadi bakayım. Hadi patla. Aa iki tane taktı ve patlamadı. Ben de iki takacağım ya. Allah tak patlamadık. üç bin üç yüz otuz dolar oldu. Üçlü taktı ve o patlamadı. Ben de ikili takıyorum. Harika. Hadi. Patla. Hadi be. Konu bana kaldı. <laughs> Korkuyorum. Vallahi patlamadı. Hadi. Yüzde ihtimal. Oo. Ses geldi.
Allah patlamadı. İkili taktım hem de. Ay oğlum. Çok aşırı tedirginim şu an. Ay. Adam bu ana üçlü taktı. Ben de ikili takarım hacı. Altında kalmayacak. Evet. Kesin aldık. Bak patlıyor. İzle. Üçlü takıyor. Amanın da amanın. Vallahi ben de üçlü takıyorum. Hadi. Allah Allah. Vallahi bir tane de birlik takarım. Evet, karpuz şekli şemali bayağı değişti. Bu arada patlıyor mu? Ay. Vallahi bir an patladı zannettim. <laughs> Ya gözümü kapattı. <laughs> Ay patlamadı. Hadi. Hadi. Allah. Ay. Ama yine ben de. Ne yapsak? Vallahi bir ikili takıyorum ya. Ay vallahi patlamadı. Bak bak bak, adam bire düşürdü artık. Hadi. <laughs> Ay sanki gerçekten lastik takılmışım gibi hissediyorum şu an. Allah'ım. Görmek istemiyorum. Aa patlamadı. Hadi. Hadi. Allah Allah. Vallahi gelmedi. Ay ay. Her taktığında buramasa bir sancı giriyor. <laughs> İkili mi oldu oyun yanlışlıkla? Ha tamam, birliymiş, güzel. Patlamadık. Ya artist beyefendiye bak sen. İkili takmaya çalıştı, nasıl patlattık? dört bin sekiz yüz altı dolarımız oldu. Ay ama çok gerildim. Aşırı gerildim ya. Vallahi. <laughs> Ay dur dur. Dur bir dakika dur. Ay çok sevdim burayı. Tam benlik burası. Hepinizi mıncıklarım alın bak bir. Aa, bir tane düşman buldum. Hadi. Hadi bakalım. Selamlar, merhabalar. Gene aynısı yüzde yirmi beş. Bak, rahat gidiyorum bu sefer. Nerede patlayacağını az çok kestiriyoruz artık. Tamam. Altı düzlerene kadar üçlü üçlü gideceğim ben. O da üçlü gidiyor. Hadi bakalım hangimiz kazanacağız. Benim param seninkinden daha çok bu arada. Sen sıfırsın, yeni başladın. Bu arada bugün bu oyun yeni gelmiş olabilir. Çünkü ilk yeni gelenlere girdim. Yeni eklenenlere girdim. Orada gördüm bu oyunu. Bakalım neler geliyor. Ay, sesler gelmeye başladı. İlk sesimizi duyduk. üç yüz on dokuz dolar. Hop, hadi bakalım. Üçlü üçlü gidiyoruz. O da üçlü gidiyor. Ben de üçlü gidiyorum. Erken patlayabilir ha bu arada. Hani karpuzun <laughs> yetiştirilme yerine göre <laughs> değişebiliyormuş falan. Ses, ikinci ses geldi. Alt tarafı daha yamulmadı. O korkmaya başladı. Tabii bence muhtemelen yeni oyuncu bu. Daha hiç oynamamış. Biz gene üçlü takalım. Düşmana korku verelim arkadaşlar. Hani böyle biraz o adam üç, ben az önce mesela korktuk. Çünkü ilk oynamayı bir daha üçlü takacağım. Bak.
Gördün mü? Hiç patlamıyor. Şu an altı yamulana kadar devam. Ben bir üçlük daha atıyorum. Şu an kanser oluyorum. Abi ne yapıyorsun? Üçlük üçlük atıyorsun diye. Bir üçlük daha atacağım. Hoppala. Ya korkmaya başladı o. <laughs> Yavaşladı, görüyor musun? Ne atsam? Bir üçlük daha atıyorum. Attım. Vallahi attım. Evet, altı yamuldu. Şimdi gelelim karpuzun faydalarına. <laughs> Buraya gireceğim. Artık bak bir çılgınlık yapalım mı? Bence bir, bir üçlük daha atalım. Bak o ikili attı. Ben de üçlük atarım, altında mı kalacağım lan onun? Ha? Ha? Adamın asabını bozmayın. Ben bir üçlük daha atarım. Aa, üçlük attım ama öyle ne oldu anlamadım. Hadi. Ay. Ama olmadı ya. Çok mu havalandık? <laughs> Aman. Gözlüklü arkadaşımız hoş geldin. Merhabalar. Davet ettim. Ay yok pardon bir dakika. Evet. Oo bak bu seferki büyük. Ben bunu bilmiyorum. Bilmediğimiz yerden geldi sorumuz. Neyse üçlükten başlayalım canlar. Şöyle. Karpuz da bayağı büyük. Ekranı bayağı kap- kaplıyor. Hadi bakalım. Bakalım bu el kim kazanacak? Hadi bakayım. Hop. Gel bakalım. Gel bakalım kim kimi mıncıklayacakmış görelim. Biz buralara yeni geldik ama yani önceden de vardık kardeş. Yo, önceden de yoktu. <laughs> yüzde on sekize düştük. Hadi bakalım, çatlama ihtimalleri yükseliyor canlar. İlk çatlama sesimizi duyduk. İkinciden sonra dikkat etmemiz lazım. Az önceki gibi yaptığımız hatayı tekrar yapmamamız gerekiyor ki elimize patlamasın bu. Artık beyefendi teklere düştü. Tabii ki biz üçlüden devam. Çünkü biz ruh hastasıyız. <laughs> Bak o teke düştü. Ben üçten devam. Çünkü bir ses daha var kanka. Hadi bakalım bir ikili atalım. Evet devam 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 devam. Çatlama yok. Bak o korkmaya başladı. Bir biz devam. İkili mi attım? Keşke üçlü at. Neyse. Kaçırdık. Yapacak bir şey yok. Bak. Bak. Ses geldi. Olmadı şimdi. Bence bir üçlü katılır buna. Vallahi atarım ben üçlüyü. Ay. <laughs> Bir an patladı zannettim. <laughs> Kendimi öyle hazırladım ki. Hadi. Ay, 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 ay. Tamam patlamadı. Patlamadı. Lan. Aa! Vallahi sıra bende. Hayır. Sıkıntı yok. Ay, patlayacak diye korkuyorum şu an. <laughs> Ay ya. Vallahi bastım.
Çok güzel. Hadi. Hadi be güzelim. Bu oyun bizde olsun. Aa, ikili attı beyefendi. Ben de üçlü atarım. Altında mı kalacağım lan? Vallahi üçlü patlamadı. <laughs> Aa, ikili atıyor. Aman. Üçlü atalım. Tabii ben yanlış yaptım şu an. Aa vallahi üçlü de patlamadı. Ay hadi. Ay patlamadı. Nasıl üçlü de patlama? Ben yanlışlıkla üçlü attım bu arada. <laughs> Bir an gaza geldim yani, yanlışlıkla demeyeyim de. Au. İşin rengi değişti. Bakamayacağım. Vallahi patlamadı. Ay. Vallahi patlamadı. <laughs> Hadi. Hadi. Ah. Hadi hadi lütfen patla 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 patlamadı patlamadı. Hadi bizde patlamasın inşallah bir şey var. Aman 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 aman. Ay çok güzel. Tamam. Hadi. Ne oldu beyefendi? Ha? Ne oldu? Aa. Ay çok geriliyorum şu an. Ay. Oğlum niye bana bıraktın gene bunu? Hayır. Tamam. Sıkıntı yok. Kahvemizi içelim. Da, derimi double attı. Ben de ikili atıyorum. Gene gaza geldim. Ya benim niye gaza gelmem var ki abi ya? Ya of. ikide iki olduk ya. Ne güzel gidiyorduk ya. üç sıfır yapacaktım olayı. Evet canlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, destek olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Esen kalın. Bay bay.